Mesleklerle güzel ahlak arasında bir bağlantı kurarak nasıl bir etkinlik yapabiliriz? Biraz bundan bahsedelim isterseniz.
Tabii mesleklerle değil de aslında hayatın her alanıyla ilgili güzel ahlakı bağlamamız lazım dersi işlerken. Tabii öğrencilerin en büyük e, hedeflerinden biri meslek sahibi olmak. Yani bir toplumun içerisinde bir e, sıfata sahip olmak. E, Bu meslekleri de güzel ahlakla e, şöyle bağlayabiliriz. E, Örneğin her meslekle her e, ahlaki e, sıfatı bir araya getirip iyisiyle kötüsüyle bunların ne gibi sonuçlar doğuracağını, tercih edilip edilmeyeceğini öğrencinin düşünmesini sağlamak için bir şöyle on dakikalık bir etkinlik yapabiliriz öğrencilerle. Ne yapabiliriz hocam mesela? Bir çıktı göstereceğim size. Öğretmen şu şekilde bir kağıda meslekleri yukarıdan aşağı yazıp, biraz büyükçe tabii, makasla bunları kesip bir kavanozun içine koyabilir. Yani katlayıp rastgele seçeceğiz çünkü içinden. Başka bir kağıda da ahlaki özellikleri yazıp, bunlar da yine iyisiyle kötüsüyle, dikkat ederseniz burada güzel ahlak da var, kötü ahlak da var. Bunları da makasla kesip ayrı bir kavanoza koyabilir. Daha sonra öğrencilerden bir tanesini e, tahtaya çağırıp veya biz yanına gidebiliriz sıraya. Bir o kavanozdan bir bakıp bir bu kavanozdan seçip e, ikisini yan yana getirmesini isteyebilir öğrenciden. Yani buradan ne çıkabilir hocam? E, bir tanesinden diyelim ki e, fırıncı çıktı çektiğinden. Öbüründen de e, yalancı çıktı. Yalancı bir fırıncı olmak ister misin diye sorar öğretmen. Öğrencinin vereceği cevaba da mutlaka niçin diye bir soruyla e, o konuyu açmasını ister. Yani kimse yalancı fırıncı olmak istemez. E, niçin yalancı fırıncı olmak istemez? Çünkü yalancı fırıncı olduğu zaman bir insan e, müşteriyi kandırmak için yalan söyler, daha çok para kazanmak için yalan söyler, e, işlediği bir kabahatten kurtulmak için yalan söyler. Bunların hepsi kime zarar? Topluma zarar. E, bunların izah etmesini ister öğretmen. Yani öğrenci bunları düşünecek ve düşündüğünü de düzgün cümlelerle ortaya koyacak. Amacımız bu. Mesela ne olabilir başka? Birincisinde şoför, <laughs> şoför çıktı. İkincisinde sabırlı çıktı diyelim. Sabırlı şoför olmak ister misin? Burada amaç şoför olup olmak istememek değil. Yani öğrenci kalkıp şunu diyebilir. Ben şoför olmak istemiyorum ki, ben öğretmen olmak istiyorum. Amaç bu değil. Bir insan sabırlı şoför olmak ister mi? İster. Peki niçin diye sorar öğretmen. Çünkü sabırlı şoför özellikle büyük şehirlerde e, önemini çok yakinen görüyoruz yani.
E, sabırlı olmakla olmamak arasındaki o trafikteki kavgalar, e, insanların kendini kaybedecek derecede sinirli halleri falan, bunlar üzerine yorumlar yapar. Ve hangi mesleği edinirse edinsin bir kişi, önemli olanın güzel ahlaki bir donanımla donanmış olması gerektiğini öğrenciyle birlikte bir ders boyunca konuşabilir öğretmen.